Günaydınlar arkadaşlar. Bizler yine sabah erkenden uyandık günün ilk ışıklarıyla. Daha doğrusu aslında günün ilk, ilk ışıklarından önce de uyanmıyor değiliz. Sabah namazından kalkıyoruz, bir daha uyudum diyene kadar gün ağrıyor derken böyle uykusuz kalıyoruz. Ama akşamları saat onda uyuyoruz. Anneannem güzel bir kahvaltı hazırlamış. Bugün hava sıcak ve güneşli. Bu bizim için çok kötü bir haber. E, çünkü fındık bahçesinin en büyük kısmını toplayacağız. Bugün ikinci silkelemede ve hava güneşliyken fındık toplamak inanılmaz zor. Nasıl dayanacağız bilmiyorum. E, yani güneşte göstermek istiyorum. Gökyüzünde bulut bile yok. Yani ne yağmur ne de gölge ihtimali bugün sıfır gözüküyor. Tabii ki en iyisini Rabbim bilir ama bu arada anneannem, e, biz biliyorsunuz geçen gün fındık seçmiştik. İçindeki bu iç fındıkları ben almıştım. E, bunları İstanbul'a götüreceğim. O yüzden balkona şöyle koyduk. Güneşte birazcık kızarsınlar. Böyle çiğ çiğ İstanbul'a götürmeyeyim de yine içerisinde birkaç böyle kaçan minik pürüzler var. Onları alıyorum. Hani böyle kırmakla uğraşacağım ama İstanbul'a gidince böyle hemen ayıklar, e, fırına verir, güzelce kavururum diye düşündüm. O zaman kahvaltıya geçiş yapabiliriz.
Kız bu işi süpürüyormuş ya.
Arkadaşlar.
Altıda bahçe, beşte bahçeye gidecek olan kız çabuk.
<laughs>
Anne diyorum ki bence benim oğlum Fatma'ya Fatma Sultan'dan çok benziyor.
Havaya bak. He? Sen
Ne oldu? Heyecana bak.
hani saati kaç?
Aşkım ayakta dursaydın.
O beşte bahçedeydi ya.
Ayakta dursaydın.
Hayır, biz babamla konuştuk. Akşam ne konuştunuz? Sekizde bahçede oturdu.
Hoppa.
Arkadaşlar biz şimdi bahçeye gidiyoruz. Fatih ve Zehra yani ablamları almaya eniştem gelecek biz bahçedeyken. O yüzden bugün son artık görüşemeyeceğiz. Sarıldık. Fatih birazcık ağlaşacaktı annemi öperken.
Şey, o çuvalın bir taneniz ağzını
Fatih duygularını alabilir miyim? Kendini sonra ağlatma Fatih. Ama
Şimdiden anlamışsın.
Yok yok, ağlamak yok. Biz bir daha geleceğiz bir araya yakın zamanda. Ben geleceğim yanınıza, tamam mı?
Tamam. Ama o zamana kadar Şaka yaptım, ağlamıyordun ki.
Gerçek.
Çok var o zaman.
hadi bay bay. Bay bay.
Bay bay. Bay.
Vallahi diyorum ki el alem dolmuş Ümraniye'ye, Ortaköy'lere yerleşmiş, bizimkiler dağın tepesine. Ay nefes nefese kaldık. Yine aynı bahçeye geldik. Kömyanı. Burası en büyük bahçe. İkinci silkeleme yapıldı. Ve ikinci silkelemedeki fındıklar bu şekilde. Arkadaşlar. Şimdi anneannem, teyzem de geldi bugün bizimle. Dayım, onlar aşağıda yalan kalan kısmını topluyorlar. Annem, Şükrü yengem, ben burada sıra tutup buraya başlayacağız. Onlar bir saatte işini bitirir gelir. Dedem de yukarıda dal silkeliyor. Hatta şurada gözüküyor. Fark edebiliyorsanız. Buradan sıra tutacağız da sınır neresiydi bilmiyorum. <laughs> Hı. Kim yenge? Annemin ikisini dökecek mi?
Hadi
Arkadaşlar tam yarım saatte şöyle üçte birini bir çuvalı, diğer çuvalda tamamen doldu. Şu arayı aldık. Şimdi aşağıdaki ameleler gelmeden sıra tutmamız <laughs> lazım. Aşağıda dört kişi oldular. Üç kişi varlardı. Arkadaşlar Kali teyzemin köpeği o kadar susamış ki etrafta aranıyordu.
gel gel.
Bize dedi ki bu kesin susamıştır. Bakar mısınız? Ay kıyamam. Oh helal.
Korkma.
Korkuyor ya. Arkadaşlar şimdi dayımlar öğle yemeği getiriyor. Oturduk. Azıcık gölge yapmıştı dede ya bana. Şöyle bugün dokuzuncu gün fındık topluyoruz. Yarın on. Yarın zaten yarım günlük bir şey kaldı. Öyle çok bir şey yok.
Yarın sayılmaz.
Yarın saymayın. Bugün ilk defa böyle dizlerimin üstüne oturdum ve pes ettim.
Dokuz gün.
Ben elendim. Çünkü çok sıcak.
Sekiz, dokuz.
Diyorum ki bir ara şöyle bir şey oluyor. Aa diyorum gölge geldi herhalde diyorum, böyle şey. Gölge oluyor, güneş gidiyor sanıyorum. Sonra bir bakıyorum benim gözler kararıyormuş meğersem. Durum o kadar vahim. Şimdi öğle yemeğinden sonra ben buradan kaçacağım.
Gelme gelme. Geldim geldim bırak. O senin kalıcı gibi. Dilim dışarı.
Yok yani bunu. Gümüş dedim. Nefes tüketmiyor diyor. Böyle daha rahat.
Bu zaman da değil canım.
Bir de
Oy.
Eymen geri mi gitti?
Ah, Eymen.
Niye?
köpekleri mi yedirecek?
Eymen değil ki.
Yalan.
Köpeklerim var yiyecek diyor.
Bu saatte mi geliyor köpekler?
Uy annen dedi ki dedim. Eymen gelsin bize takılsın. Yemek yeriz.
Konuşma konuşma, otur soluklan da öyle anlat.
Ey Hatice'nin takipçileri bana kızmayın.
Anne buraya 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 at kendini.
Dur kız dur kadar değil.
Canım burnuma geldi.
Ya hala onunla uğraşıyor. Hadi bırak dedim ya.
Ne yok?
Hadi.
Ben köye gelirken diyordum ki on günde dört kilo veririm herhalde. Ama yani evet çok çalışıyoruz. Gerçekten çok kalori harcıyoruz. Ter böyle başımızdan burnumuzdan akıyor ama her günde karbonhidrat yiyoruz. Yani hani bir de böyle fındık zamanı en kolay ne varsa o yapılıyor genelde. İşte buzluktan sarma çıkıyor, börek çevriliyor falan. Vallahi kilo veremedim bence. Almış da olabilirim açıkçası. Güneş bir geliyor bir gidiyor. Bu kadar bile bulut yoktu gökyüzünde. Nasıl bir yağmur duası, bulut duası yaptıysak şurada da bir tane fındık buldum. Bunu da buraya atalım. Bakın iki günlük harman. Bayağı maşallah, subhanallah. Ee, şu an hava güzel olsa da bahçenin içerisinde durumlar öyle olmuyor. Şimdi ben eve geldim. Güzel bir duşla temizleneceğim. Sonra dedim ki yukarıda hep böyle yorganlar, yastıklar, Fatma geldi, Kübra ablam geldi falan, biz sağ sol yattık. Onları toparlarım. Üst kata <coughs> bir böyle süpürge falan çekerim. Sizlere de hızlandırma çekerim. Anneannem fındığı karıştır dedi. Bakın fındık da şöyle karışıyor.
Şimdi giriyorsunuz. Böyle çeviriyorsunuz. Ama şu an lastik çok kaydığı için geri çıkacağım. Bunu izleyen anneannem bak fındıklarımı hep kırdı diye bana kızabilir. Ay, şimdi eve girelim bakalım.
Evet arkadaşlar, ben sıcaktan çok bunaldım. Kamerayı kapattım. İşimi yapmaya devam ettim. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi zaten burada birazcık şekil değişikliği yaptım. Çamaşırları astım. Bunların yüzleri, yatakların yüzleri e, makinede yıkanıyor. Onları da asacağım. Bunu da örtüsünü değiştirdim. Böyle güzelce süpürdüm. Sonra bu odayı süpürdüm. Her tarafı ama böyle çeke çeke süpürdüm. Buranın kaldırmadım çünkü annem burada yatıyor. Balkonu süpürdüm. Buraları süpürdüm. Burası üst kat. Burası banyo tarafı. Burada henüz elektrik yok gördüğünüz gibi. Alttan uzatmayla elektrik çekiyoruz. Bu kısımları süpürdüm. Tülbentim orada kalmış. Şurada anneannemin odası var. Orayı daha toparlamadım. Şimdi aşağı inelim. Normalde saat dörtte geleceklerdi. beşe yirmi var. Bir saat sonra anca geliriz dediler. Yani kurtulmuyor. Şimdi şöyle göstereyim. Makinede çalışıyor. Bütün evin her tarafını süpürdüm, temizledim. Ay. Şimdi şu bulaşığı kaldırayım. Yemek işini düşüneceğim. Sonrasında. Ay kapı açıldı. Nasıl açıldı bu? Tövbe bismillah. Ay, bu kapı kapalıydı. Sonrasında yukarı gidip anneannemin odasını temizleyeceğim. Toparlayacağım daha doğrusu. Şu balkonu da hazırladım. Temizledim. Şu masa normalde açık duruyordu burada. Kaldırdım. Ay çok yoruldum. Dönelim hadi iş başına. Evet arkadaşlar, biraz kavun karpuz kestim. İkinci çamaşırı astım. Şimdi dedem geldi. Harman yapıyor. Bakın bu da böyle sırtına takıyorlar. Uzak bahçeye yemek götürüyorlar. Bugünkü yemekler bununla gelmişti. Şimdi buradan bahçeden gelen boşları yıkayacağım. Arkadaşlar evde çok fazla bayat ekmek vardı. Böyle küfleneceklerdi artık. Ben de bu bayat ekmekleri güzel böyle yumurtalı, zeytinyağlı, birazcık da süt içerisine aktardım. Baharatlarını koydum. Böyle ekmekleri bandırdım içerisine. Üstüne pizza gibi böyle evde olan malzemelerden kullandım. Biber, zeytin, mısır ve domates. Şimdi bunlar birazcık pişecek, kızaracak. Ondan sonra üzerine de kaşar peynir dilimleri koyacağım. Ve bayatlayan ekmeği de değerlendirmiş bulunduk. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, size bu videoyu çekmek için çok bekledim. Şu an e, yatacağım, saat dokuz otuz beş ve bana saat sanki gece bir buçuk gibi geliyor. Sabah altıda kalktığımız için şu an evde herkes uyuyor. Yatsı namazını vallahi zor bekledi evdeki bütün cemaat. Ee, bugün aramıza geçen küçük bir olayı size anlatmak istiyorum. Sizler kapak başlığından ve isminden videonu anladınız. Şimdi ablamlar eve gidip döneceklerdi. Sonra Karar değiştirmişler. Fatma ile yaylaya gitmeye karar vermişler. Bu gece de onlar yaylada kalacaklar. Bana da gel gel dediler ama yayla beni çok yoruyor. Onlar şu an yaylada güzel <laughs> tatil yapıyorlar aslında ama e, storyler her ne kadar cezbetse de e, o kadar çok böyle yol beni yoruyor ki dedim ki ben gelmeyeceğim. Koştur koştur git, koştur koştur gel. Bir de en önemlisi bunca insan bu kadar büyük işin altındayken gidemezdim. E, şimdi Fatma'nın bebeği var, Kübra'nın bebeği var. Ne bahçeye gelebiliyorlar, ne evde işte yemekte ev işi bir şey yapabiliyorlar. Çocuklar fırsat vermeyince. Yani onlar etkisiz eleman olarak gittiler. Ama ben ne tutarsam, kaç tane fındık yerden kaldırırsam kârdır diyerekten gitmedim. Birazcık yayla yolu, yolu da beni yoruyor. Öyle yani arkadaşlar. Kardeşlerim gezmede, ben amelelikte. Yarın bahçeye hiç gidesim yok. Aslında üç saatlik çok küçük bir yer kaldı. Belki gitmem, bilmiyorum. Gitmem dediğim her gün gidiyorum çünkü. Artık vücudum hiç kaldırmıyor gerçekten. Çok yoruldum. Bugün anneannemin evini temizledim, toparladım. Çünkü işte Fatmalar, ablamlar, çocuk çocuk hep e, şey yapıyorduk, yukarıda yatıyorduk. O nevresimleri falan temizledim. Öyle herkes yatıyor. Ben bugün alt katta burada yatacağım. Üst katta yatmak istemedim. Çamaşır çok var. Nem kokuyor çamaşırdan. Vallahi Karadeniz'de lazım kurutma makinesi. Gerçekten hele böyle iş zamanı, kalabalık zamanda çamaşır kurumuyor. Güneş enerjisi var. Güneş çıkmadığı için güneş enerjisi bile işe yaramıyor. Ay ne kadar yorgunum görüyorsunuz. Neyse lafı çok uzatmayayım. Öyle yani. Kardeşlerim gezmede, ben amelelikte. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.